Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur Çolakoğlu. Yaparız Abi kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle konumuz 23 Nisan.
Bir tek dileğim.
Sokaktaki arkadaşlarımıza, minik kardeşlerimize şey soracağız arkadaşlar. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir diye bir soru soracağız. Ve bilen arkadaşlarımıza ise küçük küçük balonlar vereceğiz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Kanalımıza arkadaşlar buradan abone olmayı unutmayın. Buradan da like atmayı unutmayın. Yorumlarda ne tarz videolar çekmemizi istiyorsanız bunları belirtin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Hadi görüşürüz videoya. Kardeşim merhabalar. İsmin ne?
Emre.
Emre. Emre, Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kim? Biliyor musun?
Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Evet. Sağ ol kardeşim. Sana ben sana bir soru soracağım şimdi.
Ben de Uğur, memnun oldum.
Bilirsen eğer sana bir tane balon vereceğim.
Tamam.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
<laughs> Hayır, bilmiyorum.
Sence kim? Yani bir tahmin yapsan.
Mustafa Kemal.
Evet, doğru cevap. O zaman sana bir balon vereceğim ben. Kırmızı mı istiyorsun, beyaz mı istiyorsun?
Kırmızı alayım.
Kırmızı mı? Şöyle vereyim ben sana bir tane kırmızı balon. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Merhaba kardeşim, ismin ne?
Mehmetcan.
Mehmetcan. Ben de Uğur, memnun oldum. Kardeşim sana bir soru soracağım. Ve bilirsen karşında sana bir balon vereceğim.
Tamam abi.
Sorumuz şu. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kim biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun? Tahmin et bakalım. Büyük ihtimalle biliyorsundur yani. Bir tahminin vardır.
Recep Tayyip Erdoğan mı abi?
<laughs> Yok, değil kardeşim. Bir tahmin daha, bir şans daha vereyim sana. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı.
Onu bilmiyorum abi ya.
Bilmiyor musun? O zaman ben sana söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan diyordum. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı.
Merhabalar.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Tamam, sağ ol kardeşim.
Bir şey değil.
Şöyle balonun anlam ve önemini söylersin bize.
Bu 23 Nisan'a Atatürk bizim çocukların için 23 Nisan bize armağan etti ilk önce. Ondan sonra neydi, bir şey vardı bizim öğretmenim demişti bize. Erken öğretmen bize ne demişti? Ne demişti? 23 Nisan'ı Atatürk bize armağan ettiği için dünyaca bütün çocuklar Atatürk'e çok teşekkür ediyor.
Evet. Sağ ol.
23 Nisan Atatürk 23 Nisan çocukları çok sevdiği için çocuklar 23 Nisan'da eğlensin, çocuklar mutlu olsun diye yapmıştır. Ve Atatürk 23 Nisan'da Büyük Milli Meclisi açtığı için de çocuklara armağan edeyim demişti bugünü. O yüzden.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ablacığım 23 Nisan'ın anlam ve önemini anlatır mısın bize?
23 Nisan Çocuk Bayramı. Bütün insanların bayramı. İşte Kurtuluş Bayramı yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi bir şey değil.
İyi günler.
23 Nisan
Göster.
Dünyada Atatürk'ün dünyada çocuklara armağan ettiği bir bayramdır ve kuruluşumuzun simgesidir.
Evet.
Cumhuriyetimizin, istiklalimizin simgesidir. En büyük bayramdır. Bu bayramın değerini bilmek lazım. Anlamak lazım. Bu bayramlardan da vazgeçmemek lazım.
Evet.
Çocuklarımız da iyice bu bayramlara önemini, değerini öğretmek lazım. Dünyada hiçbir devlet yoktur çocuklara bayram olarak armağan edilmiş. Atatürk'ün üstün zekası ve dehası sayesinde ve gençliğe verdiği kıymet sayesinde bu bayram dünyada ilk kez Atatürk sayesinde çocuklara armağan edilmiştir. Onun için çok değerli bir bayramdır, çok kıymetli bir bayramdır. Bunu en küçüğümüzden en büyüğümüze kadar herkesin anlaması, bilmesi gerekmektedir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi.
Yani rica
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar ve buradan da kanala abone olabilirsiniz. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.